Dostlar, bu çalışmamızda Prusya Kralı 2. Frederick ve Osmanlı Sultanı 3. Mustafa'dan ve ikisi arasındaki ilişkiden söz etmek istiyorum. 1700'lü yıllardan sonra Avrupa'da reform, Rönesans ve hümanizma çalışmaları büyük ölçüde yol almış ve 1700'lerden sonra aydınlanma dönemine girilmişti. Osmanlılar ise aydınlanmadan pay almadıkları gibi reform, Rönesans ve benzeri gelişmelerden de büyük ölçüde bir haberdiler. İşte Avrupa'da, Orta ve Batı Avrupa'da okyanuslar aşılmış, dünyanın hemen her yeri keşfedilmiş, yeni keşfedilen yerler Katolik coğrafyanın Avrupa'daki sömürgesi yapılmış, sömürgelerden büyük ölçüde gelir sağlanmış, Avrupa ekonomik olarak 1700'lerden sonra öne fırlamıştı. Bu arada Osmanlı Sultanı 3. Mustafa 1750'li yıllardan sonra 1757 yılında tahta geçiyor. Rus saldırıları karşısında Kırım'da, Ukrayna'da bozguna uğruyorlar. Osmanlılar sürekli olarak geriliyorlar ve 3. Mustafa bütün iyi niyetine karşın gelişme sağlayamıyor, bozgunu durduramıyor. Bu arada duyuyor ki Prusya Kralı 2. Ferdinand, 2. Frederick üst üste 3 tane önemli zafer kazanmış. Düşünüyor, bu 3 tane üst üste zafer kazandığına göre bunun bilici başıları yani müneccimleri çok iyi olmalı, çok güzel akıllar veriyor olmalı. Benim bilici başlarım bana ne söylese tersi çıkıyor. Ben diyor İkinci Frederik'e bir elçi göndereyim. O da bana 3 tane aklı başında bilici başı, yani müneccim başı göndersin diyor. Elçi gidiyor, huzura kabul ediliyor ve ikinci Frederick huzurda bunu dinleyince gülüyor. Diyor ki ben sana sultanına götürmen için 3 tane müneccim başı vermeyeceğim. Çünkü hiçbir işe yaramaz. Artık bu müneccimler, biliciler, bunların devri geçti. Ama git sultanına söyle, ben ona 3 tane öğüt vereceğim. O öğütlerimi dikkate alsın, öğütlerimi tutsun, başarı sağlar. Bir diyor, bilici ile değil, bilimle ilgilensin. Sorunlarını bilici aklıyla değil, bilim yoluyla çözsün. İki, donanmasını ve kara ordularını güçlendirsin, günümüzün silahlarıyla donatsın, subaylarını okuldan yetiştirsin. Üç diyor, savaş kazanmak isteyen kral ya da sultanın hazinesi devamlı dolu olmalı. O da hazinesini dolu tutsun. Boş hazineyle savaş kazanılmaz, biliciyle savaş kazanılmaz. Ordusunda eğitimli, okuldan yetişmiş subayı olmayan sultan savaş kazanmaz. Bu üçünü dikkate alsın ve böylece Avrupa'nın 1750'lerden sonraki gelişme koşulları, gelişmişlik koşulları ile Osmanlı'nın Orta Çağı aşamamış koşulları bu olayda çok açık olarak ortaya çıkmış oluyor. 3. Mustafa çok iyi niyetli, nasıl savaşı kazanırız, ne yapmamız gerekir soruyor herkese. Ama devlet bürokrasisi içinde aklı başında yanıtlar alamıyor, bilimle tanışamamış, okyanusları aşamamış, kara devleti olarak kalmış Osmanlı'nın hazin durumu.